Derinleşen her şey dikkat gerektirir. Dostların seni yarı yolda bırakabilir. Sütün içinde süt, suyun içinde su ve senin içinde sen varsın. Her şey kendi armağanıyla geliyor, dolaşıyor, bakışıyor, gidiyor. Olan oldu. Olanda hayır vardır derler. Sanmam. Tümüyle insan olmama yardım edecek şeyleri nerede bulabilirim? Mutlaka yıpranmış olacaklar. Acının eşlik ettiği derin sevgiye, yani arzuya, yani yaşama iştahına nüfus edilmiş değil. Olduğu yerde duruyor o. Kendinden başka şeylere hayat vererek, hızlandırarak. Yine de bir şeyin yaşaması için illaki başka bir şeyin ölmesi mi gerekiyor? Tuğba Doğan, Nefaset Lokantası.